Merhaba, bugün locate alırken H T M L kodları içerisinde text kısmında textimizin başında ve sonunda boşluklar var ise bunu halletme, bu boşlukları sorun çıkarmadan locate alabilme konusuna bakacağız. Bununla ilgili kodumuz yine YouTube Automation Lesson GitHub hesabında bulunuyor. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi burada Amazon sayfasında en altta e, başa dön Türkçesinde nokta com nokta tr uzantısında başa dön element var. Bu elementin e, H T M L koduna baktığımızda şu şekilde başında ve sonunda e, uzun boşluklar olduğu görülüyor. Birden fazla yani. Bu bazen alertlerde de geliyor. Yani bir ödemeye, bir kabule basıyorsunuz. Bir alert çıkıyor, orada bir mesaj görüyorsunuz. Onu doğrulamaya çalışıyorsunuz. Fakat önünde ve başındaki boşlukları görmezseniz o metni doğrulayamıyorsunuz. O metni göremiyor. Dolayısıyla bu ön ve sonundaki boşluklar assertion'larda önemli. Bunu aşmanın yolu da o boşlukları görmezden gelme. Bunu kodlarda şu şekilde yapıyoruz. Şimdi buranın locate'ini alırken bakın span e, başa dönü text olarak alacak olsaydık ne yapacaktık? E, burada XPath'te, örneğin XPath olarak alacak olsak şöyle alacaktık. Text diyecektik. Ve e, başa dön textini alıp buraya yapıştıracaktık. Şöyle. Bunun gibi. Ama bu her zaman çözüm olmayabiliyor. Bazen şu boşlukları e, görmeyebiliyoruz. E, kodların içinde görünmeyebiliyor. Yapıştırınca böyle yapıştırabiliyoruz vesaire. Böyle hatalar oluyor. Dolayısıyla bunu eşleşmeyi sağlamayabiliyoruz. Burada eşleşmeyi sağlayıp e, alert olarak, pop-up olarak geldiğinde e, uyarı mesajı bir e, altta veya üstte uyarı mesajı olarak geldiğinde de bu şeylerle karşılaşabiliyoruz. Metni yakalayamayıp bu şekilde gördüğümüz gibi yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yazınca e, her zaman eşleşme sağlanamayabiliyor. Örneğin şu an bakın e, boşlukları da aldım. Görüyorsunuz. Yani buradaki olduğu gibi aldım. Fakat Herhangi bir eşleşme sağlayamadık. Şimdi bunun yerine bu boşlukları görmezden gelmesi için şunu kullanıyoruz. Normalize space. Eğer bunu kullanırsak o boşlukları görmezden geliyor ve oradaki e, metni bize bakın gönderiyor bu şekilde. Böylelikle bu e, sorunu aşmış oluyoruz Normalize Space'de. Amazon sayfasına gidip o başa dön yazısını görene kadar ineceğiz. Dolayısıyla şurada o locate'i görmesi gerekiyor. Normalize space, space yapmazsak burada bu boşluğu görmeyebiliyor. Evet, kodlarımız çalıştı ve OK verdi. Evet, Runner'dan çalıştırıyoruz. Şu şekilde kodlarımız çalışıyor. Sayfayı açıyor. Yanlış sayfaya gitti. Ve aşağı kadar indi ve kapattı. Dolayısıyla Normalize Space ile testimiz pass oldu. Hatayı görmedi. Siz de bu tür tekstlerde sıkıntı yaşadığınızda Normalize Space'de o boşluğu aradan kaldırıp sorunu aşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.